Evet, merhaba arkadaşlar. Beylikdüzü direksiyon eğitim alanındayız. Musab'la beraber. Musab kaçıncı dersin?
Dördüncü.
Dördüncü dersinde Musab bakalım L parkını nasıl yapacak? L parka gayet ortalı güzel bir giriş yaptı. Şimdi dubasını ayarlayacak. Evet, dubası camın merkezinde yaklaşık olarak gayet güzel bir yerde durdu. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Vitesini geri aldı. Şimdi yavaş yavaş sağ ve soldaki dubaları kontrol ederek gelecek. Evet, sağdaki dubayla araç arasındaki mesafe gayet güzel. Bir çarpma tehlikesi yok. Soldaki dubayla aynayı yan yana getirdi, durdu. Direksiyonunu düzeltti. Şimdi bir miktar daha geri geri gelip duracak. Evet, güzel Musab. Bravo. Araç dubaların içerisine girdi. L parkımızı tamamladık. Gayet güzel Musab. Ne hissediyorsun Musab? <laughs> Gayet güzel değil mi?
<laughs> Güzel hissediyorum.
Bir başarı hissi var. Güzel. Aynayla dubayı tekrar yan yana getirdi. Sağ, direksiyonu tam sağ yaptı. Birinci viteste yavaş yavaş çıkıyor. Gayet güzel bir çıkış yaptı. Bravo. Devam et Musab.